Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Rabia Oyun Dünyasında kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Among Us oynayacağız. Evet. İlk öncelikle bu oyunun amacını size söyleyeyim. Bu oyunun amacı imposter demek, katil demek. Imposter olursanız masum olanları teker teker oyun dışı bırakacaksınız. Ve masum olanlar yani crewmate'ler, crewmate çıkarsanız uzay gemisindeki görevleri yapıp oyunu görevlerinizi bitirip herkes görevini bitirince kurtuluyorsunuz. Ama yok, impostersanız teker teker kimseye görünmeden crewmate'leri oyun dışı bırakmaya çalışıyorsunuz. Crewmate'ler sizin imposter olduğunuzu anlarsa bir kırmızı buton var, ona tıklıyorlar ya da oyun dışı bıraktığınız birisine report veriyorlar, yani haber veriyorlar. Sizi söylüyorlar, sohbet var orada. Size oy veriliyor ya da başka birini düşünüyorlarsa başka birini şey yapıyor, oy veriyorlar. Kime oy verildiyse o aşağı atılıyor. Impostersa yeniyorsunuz. Imposter değilse hala bir imposter var demektir. Onu bulmaya çalışıyorsunuz görevleri yaparak. Imposter'ı bulunca da oyunu kazanıyorsunuz. Böyle bir oyun. İlk başta başlamadan önce siz mesela şuradan kendi şeyinizi de oluşturabiliyorsunuz. Mesela buradan bakın oluşturdum. Mesela buradan çıkabiliyorsunuz Leave Game diye. Buradan farklı online oyunlara da girebilirsiniz. Bir arkadaşınız mesela buradan bir şey oluşturdu. Ona girmenizi istiyor. Burada bakın arkadaşlar start var. Bakın private var. Public'te şu an. Kod var yazıyor. Bakın N, N, G, R, D, F. Onu yazıyorsunuz. Siz de mesela bu oyuna katılabilirsiniz. Her bunu başlattığınızda farklı oluyor. Evet, şimdi oynamaya başlayalım. Evet, inşallah imposter olur. Kesin almayacağız arkadaşlar. Bakın kesin. Evet, almayacağız. Gördünüz, yine crewmate, yine crewmate ve yine crewmate'ız. Ama bu çok yavaş. Hemen görevlerimize gidelim. Oo, 4 tane görevimiz var. Ama bu çok yavaş, haksızlık. Burada ne var bu ikisi? Evet, şöyle tam ortaya denk getirelim. Allah, bu imposter değildir umarım. Tamam, bunu da yaptık. Aa, keşke ventten geçebilseydim. Başka, hadi gidelim oraya doğru buradan. Aşağı doğru. Şuradan. Nerede? Hemen electrical.
Hani nerede benim elektrik görevim? Hani elektrik... Ya! Niye veriyorsunuz? Konu. Hemen Woo diyelim. Dark Blue. Aha. İlk Dark Blue diyen kişi galiba LOL'du arkadaşlar. Bu yüzden Dark Blue eğer Dark Blue da kırmızıya verecek. Bakın. Aa, ne dedim bak. Ay kırmızı mora verecek. Evet ben ne dedim ama. The Imposter tamamdır. Bitti oyun. Evet arkadaşlar çıkalım hemen. Şimdi size diğer haritayı tanıtacağım. Aha. Oo, sadece bir tane renk kalmış. Aa, nasıl ya? Sağ unicorn alsam. Kalp koyayım kafama. Evet başlıyoruz. Hadi bakalım. Lütfen, lütfen ben, lütfen ben, lütfen ben, lütfen ben. Hadi ne olur ya. Cream it ya. Bu kadar kişinin arasında cream it nasıl olacağız? Evet arkadaşlar bu haritanın değişik şeyi de bu. Nerede doğmak isterseniz oraya dokunuyorsun, oraya tıklıyorsunuz ve orada arkadaşlar bu burada yemek yemeye gelmiş. Yemek yapmaya gelmiş pardon. <laughs> Baksanıza şef şapkası var falan. Orange. Ok orange. Ok orange. Hemen turuncuya verelim. Hide and seek. Herkes vermiş ya. <laughs> Bakın aşağıya atacaklar. Aa, skip diyecektik ama. Doğru skipti. Hadi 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 hadi. Oğlum şimdi nerede doğsam burada durayım. Biri gelecek mi yanıma? Hadi bekliyorum. Kimse gelmedi ya. Ben buradan karşıya nasıl geçeceğim? Ya şimdi niye hep benim yanımda doğuyor ya? Bak markete geldik, alışveriş yapalım. Bak verdi. Biliyordum report vereceğini. Woo woo woo. Hide and seek arkadaşlar. Hide and seek Arkadaşlar. Evet, Hide and Seek'e verdik oy. Bakalım bakalım. İşte ben buradayım arkadaşlar. Hiç kendinize oy verdiniz mi? Lütfen yorumlara yazın. Arkadaşlar, Among Us oynayanlar yorumlara yazabilir mi acaba? Çok merak ettim. Oynuyor musunuz? Oynamıyor musunuz? Hepsi verdi. Neden mı? Orange düştü. Oyun bitti. Oymuş. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlara da bir şeyler bir şeyler yazın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.